Dostlar merhaba, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Bugün sizlerle birazcık dertleşmek, biraz da dertlerinize tercüman olmak için sizlerle birlikte olacağım. Hatta o dertlerinizden ben de müzdaribim, ben de etkileniyorum. Tarih öğretmenleri, coğrafya öğretmenleri de etkileniyor. Hatta matematik öğretmenleri dahi benim bu söyleyeceklerime katılacaktır. Ancak videonun girişinde bir özür dilemek istiyorum. Çünkü ben hayatta yanlış anlaşılmaya en müsait insanım. Çünkü biraz açık sözlüyümdür. Sözlerimi insanların arkasından değil de direkt yüzüne söylerim. Bu sebeple de çoğu zaman yanlış anlaşılırım. Beni genelde dışlarlar, genelde sivri dilli bilirler. Onun için en baştan bir özür dilemek istiyorum. Amacım burada sayısal öğrencileri kırmak, üzmek, onları dışlamak değil. Keza aynı şekilde matematik öğretmenlerinden de özür diliyorum. En başta amacım onları ayırmak, ayrımcılık yapmak değil. Ama çok tuhaf bir sistem var. Çok tuhaf bir sistemin içinde gelecek hayalleri kurmaya çalışan gençler var. Onlarla ilgili bu videoyu hazırlamak istedim. Bir yandan da korkuyorum, tırsıyorum çünkü biliyorsunuz bizim ülkemizde bir şeyleri eleştirmek, bir şeylerin yanlış gittiğini dile getirmek pek hoş karşılanmıyor. Yani soluğu adliyede alabiliyorsun. Her yerde böyle, yani sadece bu tip durumlarda değil, çalıştığınız yerde de böyle, ne bileyim sosyal ortamda da böyle. İnsanlar asla eleştiri kabul etmiyor. Özgür düşünceye son derece karşılar. Farklı fikir asla. İnsanlar ezberleri bozulsun istemiyorlar. Misal çalıştığım kurumun birinde ben sivri dilliyim dediğim gibi, yani gördüğüm yanlışı o an karşımda kim var hiç önemi yok. Yanlışsa yanlışa yanlış derim. Susmam ama kibarımdır, yani öyle hakaret etmem, aşağılamam ama derim yani bakın bu yanlış, bunu şöyle düşünsek olmaz mı diye fikrimi açıkça söylerim. Kurumda bununla ilgili sıkıntılar yaşadım ve bir öğretmen arkadaşımla sohbet ederken ya dedim niye böyle oluyor, niye beni dışlıyorlar dediğimde ya hocam sen buraya gelene kadar senin gibi böyle toplantılarda fikirlerini beyan eden başka bir öğretmen yoktu. Haliyle garipseniyorsun biraz. Ha dedim tamam. Yani onun için en baştan bir özrümü dileyeyim de hoca bize ayrımcılık mı yapıyor, bizi dışlıyor mu düşünmeyin sakın. Şimdi sevgili dostlarım, sınavımız YKS sınavı keza diğer sınavlarda bir pozitif ayrımcılık uygulamakta sayısal öğrencilerine karşı. Sayısal öğrencilerini tabii ki burada dışlamıyorum. Çünkü 1999 yılına kadar sistem biraz da sözelcilere hizmet ediyordu açıkçası. Yani ben 99 girişliyim, üniversite sınavına ilk o zaman girdim.
99 yılına kadar hukuk bölümü sözeldeydi ve sözelciler bunun ekmeğini çok güzel yediler o yıla kadar. Ta ki ben sınava girene kadar. Ben sınava gireceğim, hukuk fakültesi birden eşit ağırlığa geçti. Ben <laughs> sözel öğrencisiyim, oradan biliyorum. Dolayısıyla burada sistem zaman zaman birilerine hizmet ediyor. Şu anda da sayısal zekaya, sayısal öğrencilere hitap eder durumda. Ne demek istiyorum? Basit bir örnek vereyim. Mesela ortalama bir sayısal öğrencisi sene içerisinde fizik, kimya, biyoloji bu derslerden çaktığı zaman ya da <laughs> yapamadığını gördüğü zaman hemen eşit ağırlığa geçip birazcık edebiyat, coğrafya çalışıp rahatlıkla hukuk fakültesini kazanabilir. Şu anda baktığınızda birçok hukuk fakültesinde sayısal öğrenci çıkışlı öğrencilerin sayısının daha çok olduğunu görüyoruz. Sistem buna gayet müsait ve sayısalcı arkadaşlarımız da bu açıktan faydalanıyor. Kızmıyoruz. Çünkü aynı durum bizim için olsa biz de faydalanırdık. Zamanında da faydalandık zaten. Dolayısıyla burada amaç bir çarpıklığı ortaya çıkarmak. Şimdi baktığınız zaman sınav tamamen matematik odaklı bir sınav haline dönüştü. Şimdi her ailenin bir matematik öğretmeni var mesela artık. Atıyorum aile 4 kişilik bir aile olsun. 4 artı 1 bir de matematik öğretmeni. Yani hemen hemen her aile matematik dersinden bir özel ders <laughs> hocası mutlaka tutuyor. Mecburlar çünkü matematik olmadan bu sınavda başarı sağlamak, başarılı oldum demek mümkün değil. Eskiden özel ders bir lükstü. Şu anda özel ders, özellikle matematik alanında özel ders bir ihtiyaç haline dönüştü. Eskiden lükstü. Niye böyle? Çünkü matematik gerçekten de çok önemli ve özellikle TYT soruları ciddi anlamda inanılmaz bir şekilde zorlaştırılmış durumda. Şimdi bunun karşılığında Türkçe'ye bakıyoruz. Türkçe'de durum ne? 40 tane soru var. Bu 40 sorunun 10 tanesi, 8 tanesi bilgiye dayalı. Geri kalan 30 tanesi okumaya dayalı. Yani paragraf soruları. Şimdi burada amaç okuyan bir nesil oluşturmak, okuyan bir kitle oluşturmaksa eğer bunun işe yaramadığını yetkililerin artık görmesi lazım. Yani yıllardır 30 soru, 40 soru, paragraf sordunuz, sordunuz, sordunuz. Ne oldu? Türkiye'de kitap satışları mı patladı? Ya da ne bileyim kitap okuma oranı mı yükseldi? Hayır, olmadı. Bunların hiçbiri olmadı. Hatta daha da beter insanlar okumaktan soğudular. Haliyle insanlara girdikleri sınavlarda paragraf sorarak onları kitaplara yönlendirebiliriz düşüncesi tamamen çöpe gitmiş oluyor. Yani bunu sağlamıyor. Tam tersi okumaktan, böyle koca koca paragrafları görmekten insanları soğutuyor. Şimdi şu gelebilir aklınıza. Hocam sen kıçı kırık bir öğretmensin. Yani senin bu düşündüğünü, bu sınav sistemini dizayn edenler düşünmemiş midir?
Vallahi bilemiyorum çünkü <laughs> şöyle bir şey olmuştu, bilmiyorum hatırlar mısınız? YGS sistemi, YGS, LYS sistemi değişip de bu YKS sistemine geçildiği sırada sistemi bir açıkladılar. Biz hepimiz tabii öğretmenler heyecanlı bir şekilde baktık yeni sistem nasıl olacak diyor. Bir baktık tarih sınavı yok. Tarih sınavını koymamışlar. Tarih branşını unutmuşlar. Dedik ne oluyor ne bitiyor falan demeye kalmadı. Benim çalıştığım dershane dışında birçok dershane tarih öğretmenlerini işten çıkarttı. Sonra aradan 1-2 hafta geçti. Bunlar tekrar toplandılar. Yeni sistemi tekrar açıkladılar. Tarih sınavı tekrar geldi. Şimdi sınavın içine bir branşı koymayı unutan insanların bir düşünmek lazım. Yani her şeyin doğrusunu biliyorlar mı noktasında. Tabii ki bir sorguluyoruz. Kafamızda bir soru işaretleri oluşuyor. Şimdi gerçekten ben bunları söylerken başıma bir şey gelir mi korkusunda yaşıyorum. İnşallah gelmez. Yani bunları dillendirmek lazım, konuşmak lazım diye düşünüyorum. Bir suç işlediğimi de düşünmüyorum. İnşallah değildir. Yani sistemin bir açığı var. Bu açığı konuşuyorum sevgili dostlarımla. Şimdi hocam peki senin önerin nedir? Yani ne olmalı? Mesela şu olabilir. Tamam, paragraf çok önemli. Eyvallah, tamam. 20 soruyu paragraf sor. Geri kalan 20 soru bilgi sorusu olsun ki bir sözel öğrencisi ya da bir eşit ağırlık öğrencisi bak ben de bunu biliyorum diyebilsin. Öyle değil mi? Yani sayısal öğrencisinin bu kadar geri planında kalmasın. Hele edebiyat anlatılacak gibi değil. Yani edebiyat öyle bir hal aldı ki AYT sınavından bahsediyorum. Yani inanılır gibi değil. Ya bu eşit ağırlık öğrencisi, sözel öğrencisi farkını nasıl ortaya koysun? 24 tane soru var. Bu 24 tane sorunun 8 tanesi paragraf sorusu. Yani bir sayısalcı 8 tane paragrafı zaten yaptı. Onu cebe koydu. Son 2 ay bir de edebiyat çalışsın üstün körü. Şimdi koskoca Cumhuriyet dönemi diyoruz. Hepi topu 2 tane soru çıkıyor. Koskoca divan edebiyatı diyoruz. Bir soru, iki soru. Yani sayısalcı şöyle 2 hafta, 2 ay, 3 ay çalışsa, bir baksa, en azından sadece video izlese bir eşit ağırlık öğrencisi kadar, hadi onun biraz daha altında bir net çıkarır. Yaptığı matematiklerle zaten eşit ağırlıkçıyı geçiyor. Haliyle çok rahat bir şekilde eşit ağırlıkçının rüyalarını süsleyen bölümlere sayısalcı elini kolunu sallayarak gidebiliyor. Tekrar söylüyorum, sayısalcıları eleştirmek değil burada amacım. Aynı açık bizde olsa, yani bir eşit ağırlık öğrencisine ya da sözelde olsa biz de faydalanırdık. Elbette faydalanacaksınız. Faydalanmaya da devam edin lütfen. Yani biz de faydalandık. 99 yılına kadar bütün sözelciler hukuk fakültesine gitti. Şimdi tamam, matematik önemli bir ders. Hatta bana sorarsanız en önemli derslerden biridir matematikle tarih. Yani benim branşım edebiyat, Türkçe. Ben birinci sıraya tarihi, tarih bence birinci sırada olmalı. İkinci sıraya da matematiği koyarım. Yani gerçekten de önemli bir ders. Ama ya matematik öğrettiğimiz hakimler, avukatlar, doktorlar, mühendisler bize çağ mı atlattı diye şöyle dönüp bir bakıyorum. Yani Ne oldu? Biz uzaya mı çıktık matematiği bu kadar önemsedikten sonra? Pek bir şey değişmedi. Hatta daha da geriye gittik diyebilirim. Peki yani bir beyin cerrahı matematik biliyor, bilmiyor. Beyin cerrahı ne fark eder? Ya da bir hakim, hakimden ne beklersin? Adil olmasını beklersin değil mi? Birinci önceliği budur. Adil olmalı. Empati duygusunun gelişmiş olması lazım. Peki matematik, adil olmak, empati duygusunun gelişmesi neye katkı sağlıyor? Bilemiyorum. Yani tekrar söyleyeyim, matematikçi arkadaşlarım kızmasınlar ama durum tam olarak böyle. Matematiği ben de severim, hatta önemsiyorum da ama yani öyle bir hale geldi ki şu anda sınav tamamen matematik sınavı haline dönüştü. Hocam şunu mu diyorsun? Türkçe de en az matematik kadar önemli olsun. Senin derdin bu mu acaba? Hayır, derdim bu değil. Derdim adil bir sınav olsun. Adil bir sınav. Yani bir öğrenci, ya insan sadece matematik bilerek iyi bir öğrenci olmaz. Yani muasır medeniyetler dediğimiz medeniyetlerde en çok önemsenen ders matematik değil. Tarih de en az matematik kadar önemseniyor. Coğrafya da en az matematik kadar önemseniyor. İngilizce, Fransızca gibi dersler de en az matematik kadar önemseniyor. Yani benim derdim şu: dersleri eşit düzeye getirmek. Eşit düzeyde olmalı. Yani şu anki sistemde tarih dersi mesela, ben en çok tarih dersine üzülüyorum. Ya tarih tamamen unutuldu gitti. Yani Mehmet Akif'in deyimiyle ne diyordu üstad? Eğer ders alınsaydı hiç tekerrür eder miydi tarih? Yani tarih tamamen bir ezbere dönüştü. Neden sonuç ilkelerinden çıkarıldı. Zaten önemi düşürüldü sınav sisteminden dolayı. İnsanlar tarih dersine gittikçe soğuk bakmaya başladılar. Bir şeyi kâr etmiyor şeklinde yaklaşmaya başladılar. Haliyle böyle bir tuhaf sistem ortaya çıktı. Şimdi çözüm ne? Çözüm ne olmalı? Tabii ki bu işin uzmanları bir araya geliyorlardır, konuşuyorlardır. Ne yapabiliriz? Daha adil bir sınav oluşturabilmek için neler olmalı diye konuşuyorlardır. Umarım buradaki çarpıklığı görürler. Yani mesela şunu karşılaştırıyorum ben sürekli. Türkçedeki 30 tane paragraf sorusu neye yönelik? Türkçenin temeli, yani okumaya yönelik. Tamam, Türkçenin temeli okumak. Okumaksa eğer 30 tane paragraf soralım. Soralım. Peki matematiğin temeli nedir? 4 işlem değil midir? Sadece 4 işlemi bilerek matematikten kaç tane soru çözebilir bir öğrenci? Bir tane çözsün. Hadi iki tane çözsün. 40 sorudan bahsediyorum. Ama sadece okumayı bilerek Türkçenin 30 sorusunu çözebiliyor bir sayısal öğrencisi.
Yani burada bir denge oturtulsa, yani Türkçenin bilgi düzeyinin en azından matematiğe yaklaşması ya da matematiğin bilgi düzeyinin Türkçe seviyesine çekilmesi. Çünkü bu şekilde bir şeyler düzelmiyor. Yani biz paragraf sorarak insanları kitap aşığı yapamadık. Matematiği sorarak, zorlaştırarak çok iyi mühendisler, çok iyi doktorlar, çok iyi hakimler yetiştiremedik. Olmuyor yani. Olmuyorsa bu sistemin üzerine birazcık düşünüp yani daha adil, daha herkesin eşit şartlarda yarışabileceği daha adil bir sistem oturtulabilir diye düşünüyorum. Evet sevgili dostlarım, amacım sizlerle dertleşmekti. Umarım başıma bir şey gelmez. Yani bir yandan da korkuyorum açıkçası. Çünkü burası Türkiye. Yani her şey olabilir. Birisi dava açar. Adam boş boş konuşuyor. Kurumu kötülüyor falan filan. Benim bir şeyi kötülediğim ettiğim yok. Sadece sistemden son derece bir öğretmen olarak, bir eğitimci olarak son derece rahatsızım. Öğrencilerin adil şartlarda yarışmadığını düşünüyorum. Bazı bölümlerin, bazı derslerin diğer derslerin önüne geçtiğini görüyorum. Hani daha adil bir sınav hazırlanabilir mi? Amacım bu, derdim bu. Umarım anlatabilmişimdir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın dostlar.